Ve şunu bir kez daha ifade ediyorum. Ne gelişme olursa olsun ben verdiğim söze sadığım. Cumhurbaşkanımızla son nefesime kadar vefa ilişkisini sürdüreceğim. Hiç kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymayacak. Bunun açık ve net bilinmesini isterim. Cumhurbaşkanımızın onuru, onun onuru benim onurumdur. Onun ailesinin onuru benim ailemin onurudur. Onun ailesi benim ailemdir. Burada kimsenin bundan sonra yeni fitne kapıları açmaya niyetlenmemesi icap eder.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Yakını olan milletvekillerine veya bir şey yakını olanlar enkazın başına arama kurtarma ekiplerini getirttiler. Sahipsiz olanlar enkaz altında kaldı. Şimdi bu çok ağır bir
Bu efendim şu
Net söyleyeyim, önce A K P'li bu çıkartılıyor.
Evet.
Davutoğlu, sen Ümit Özdağ'dan daha zavallı bir adamsın. Esfel-i safilin diyorduk Ümit Özdağ. Sana diyecek kelime bile bulamıyorum. Senin vicdanın ölmüş. Bu Davutoğlu ibretliktir. Hırs çarpmış bunu.
Nefsimi ayaklar altına alırım. Bir faninin terk etmeyeceği düşünülen her makamı elimin tersiyle iterim. Ama asla bu kutlu hareketteki hiçbir dava arkadaşımın kalbini kırmam. Dünya mazlumlarının tek umudu olan bu ak harekete zarar görmesine, bu ak yürekli kadroların üzülmesine, yeise düşmesine asla izin vermem.
Ahmet Davutoğlu'na baktıkça eriyip biten, itibarını kaybetmiş zavallı bir siyasi görüyorum. Bu adamı dehşetle izliyorum. Bu kin, bu hırs Ahmet Davutoğlu'nu bitirecek. Allah kimseyi ihtirasları için böyle bir duruma düşürmesin. Yazıklar olsun. Bu kadar mı alçalacaktınız? Depremden AK Partililer çıkartıldı demek nasıl bir körlüğün ürünüdür? Bakıyorum da ihtirasları Davutoğlu'nun beynini yemiş. Bakın bunun siyasetle falan bir alakası yok. Bu tek kelimeyle saçmalık.
Bu husumet kervanına bizim dava arkadaşlarımızdan bir kısmı nasıl katıldı, nasıl katılıyor? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Biz fazla bir şey söylemeyeceğiz. Ama
Ahmet Davutoğlu enkazdan enkaza koşan arama kurtarma çalışanlarını ağır zan altında bırakıyor. Davutoğlu bir de aklımızla alay eder gibi yüze yakın tır gönderdik. Ancak hiçbirine parti bayrağını asmadık, reklam yapmadık diyor. İşin ilginci bunu televizyonda söylüyor.
Yüze yakın tır gönderdik bölgeye. Gönderiyoruz, şehrin girişinde tutuyor ve hiçbirinin üzerinde parti amblemi yok. En başından söyledim, partinin ismi, amblemi, logosu olmayacak. Bugün insanlık günüdür, hepimiz insanız, hepimiz vatandaşız, o kadar. Başka parti yok. El koy.
Sen şimdi reklam yapmamış mı oldun? Türkiye'de muhalifler gerçekten akıl sağlığını iyice yitirdi. Erdoğan'ı düşüreceğim diye yalan söylemekten ve çekememezlikten kuduruyorlar.
Ve acilen yapılması gereken ne?
İnsanlar sağlıklı bir barınma istiyorlar. Yani çadır değil.
Acil öncelikle bir konteyner, onun arkasından insanların istediği temel şey, insanların gıdaları yok. Bakın hızlı bir destek geldi.
Yalan söyleme, burada gıda kaynıyor. Yalan söyleme. Her taraf gıda. Konteynerle geldi, yalan söylemeyin. Propaganda yapmayın.
Sizin için söylemiyorum.
Hayır, yalan söylemeyin. Bakın şeylik yapmayın burada. Bakın Ne yayını ya?
Lütfen yayına müdahale etmeyin. Yayına müdahale etmeyin.
Yayını yalan söylemeyin.
Yayına müdahale etmeyin.
Hızlı bir konteyner, Ağırlıklı olarak sizin için konteyner, hızlı bir konteyner, konteyner ve ısınma ihtiyaçları var.
var. Ee, yalan söylüyor.
yeri, gel, Yeri, yeri geldiğinde Odun, kömür sıkıntısı hala var.
yalan söyleme.
Bunu şunun için söylüyoruz. Bunu şunun için söylüyoruz. Devam etsin, desteklemeler devam etsin diye Devam etsin desteklemeler.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Bak orada bir sürü gıda var.
Yayınımıza müdahale etmeyin.
Yardımları kabul etmiyor. Bırak.
Yayınımıza şu anda müdahale var. Ee, yayınımızı kesmek zorundayız.
O kadar malzeme geldi ki yüz binlerce Kimse artık yardımları kabul etmiyor.
Söz İstanbul'da.
Devlet nerede diyenlere bir çift sözüm var. Pek tabii vardır ve olmasa da doğaldır. Deprem bölgesinde her şey var. Sadece devlet yok diyen kanı bozuklar size söylüyorum. Devlet baktığınız ve bastığınız her yerde tüm heybetiyle, tüm hassasiyetiyle, tüm hükümranlığıyla havidir, hakimdir ve adimdir. Şu husus hassas günlerde ağır konuşmuyorum. Kimse kusura bakmasın. Ama mecburum. Devlet yok diyen ka- kalite ve karakter yoksunları, iç işgal cephesinde konuşlanmış işbirlikçi sefillerdir. Bunlar baksa da göremez, görse de itiraf edemez. otuz yıl eğri büyüyen bir ağacın bir anda doğrulmasını elbette beklemiyoruz. Ancak kızgın kireci elle yoğurmanın, insani defosu aleni olan müfteri ve müflislere tahammül etmekten de daha evla olduğunu da her şeyimizle inanıyoruz.
Geçtiğimiz akşam depremzedelere yardım için düzenlenen tarihi kampanyada en yüksek bağışı otuz milyar lirayla Merkez Bankası'nın yapması niyeyse birilerini rahatsız etti.
Ay çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Minnettarız. Çok çok teşekkür ederiz.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun.
Oysa Merkez Bankası bunu ilk kez yapmıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrasında düzenlenen yardım kampanyasına da katıldı. Hatta Derince'de okul bile yaptırdı. Aynı şekilde pandemi döneminde de yine milletin yanında yer aldı. Normalde zor günlerde devletinin, milletinin yanında saf tutan bir Merkez Bankası alkışlanır. Bizde ise bazı hazımsızlar bundan rahatsız oldu. Efendim neymiş? Merkez Bankası nasıl olur da böyle bir yardımda bulunurmuş? Kimin parasını kime veriyormuş? Bu tiplerin hazımsızlığı geçmez ama kafası karışanlar için işin aslını anlatalım. Bankalar finansal aktiviteleri gereği Merkez Bankası'ndan sürekli borç alır. Sonra da öderler. Merkez Bankası da bu paralara faiz uygular. Böylece gelir elde eder. Bankanın iki bin yirmi bir yılı karı elli milyar lira civarındaydı.
Bu yıl daha yüksek bir kar elde etmesi bekleniyor. Depremzedeler için yapılan otuz milyar liralık bağış da iki bin yirmi iki karından verilecek. Yani milletin parası millet için harcanacak. Bunu kendisine dert edinen bol bol soda içsin. Hazımsızlığa iyi gelir. Deprem yardımlarıyla memur maaşı ödeyen Ecevit'e güzellemeler yapanlar, bütün depremzedelere on bin T L, yakını vefat edenlere yüz bin T L ve bir yıllık kira desteği yapan Erdoğan'a nefret kusup devlet yok diyorlar. Vicdanınız göçük altında mı kaldı?
Faydası yoktur. Ve bu kadar mu- muazzam bir hadise, yirmi milyon insanın etkilendiği bir yerde devlet kendi devletiniz. Şimdi devlet ayağınızda, devlet benden başlayarak buraya Bayındırlık Bakanı ikinci defa geliyor. İkinci defa geliyor. Kaç saat içinde? seksen beş saat içinde. Ve devletin bütün organları hareket halindedir. Vatandaşın yanındadır. Ama ne yapalım? Aksayan şeyler de olabilir. Söylediğim gibi aksayan şeyler kasten olmaz. Ancak o kadar yapılabiliyordur. Şimdi ben bunları söylüyorum. De bana diyecekler ki Demirel devleti savundu. E devlet, devleti hep beraber savunacağız. Devlet hepimizin devleti. Devleti küçültürsek, devleti itibarsız yaparsak kimden ne umacağız onu söylüyorum.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, sağlam yapılsaydı, çürük yapılmasaydı konusunun tartışılacağını, çürük
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.